Ha, ben neden buradayım? Ha doğru, burada uyuyakalmıştım. Şöyle bir aşağı inelim. Bir bakalım etrafa. Ha? Bu itemler de nedir? Birkaç tane item var burada. Çok güzel itemler var. Kim bırakmış bunları? Aa doğru. Kuzey. Ama beni neden bulmadı? Belki bu onun itemleri olabilir. Bak Ankylosaurus, çok üzgünüm. Senin şöyle DNA'ndan bir almam gerek. Bana kızma, tamam mı? Şu bir karıştırsın. Şu makinemiz. Karıştır bakalım makine karıştır. Hazırla benim güzel iksirimi. Bakın artık bir Ankylosaurus oldum. <laughs> Saldırabiliyorum. Çok hızlı koşabiliyorum ve ağaçlığımı yıktım. Oo, ağaçları yıkabiliyoruz. Çok iyi oldu. Bu ağaçları yıkabiliyoruz. Şuradan birkaç ağaç çıkmak istiyorum. Odunlar yok mu oluyor? Uf, çok eğlenceli bu. Artık istediğimiz dinozora dönüşebiliyoruz. Çok iyi oldu bu. Ha, Kuzey'e teşekkür etmek istiyorum. Bana çok iyi itemler verdi. Bir etrafa bir bakmak istiyorum. Şu kırdığım odunlar duruyormuş. Evet, yok olmuş. Şöyle biraz odun alacağım. Arkama bu odunlardan her adımım için bir kalas koyacağım. Böylece yolumu asla kaybetmeyeceğim. Vampir. Sessiz ol. Bizim şu sorunu çözmemiz gerek. Benim evimi şöyle yaparsak. Bu itemlerle istediğimiz ne varsa yapabiliriz. Merhaba Vampi. Şimdi bir bayıltalım biz. Bayılttık, bayılttık. Üzgünüm Bambi, çok üzgünüm. Üzgünüm Bambi, tamam mı? Aa!